Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirmek için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirir ve size bağlanmasını sağlar. Bu görmüş olduğunuz kağıdın üzerinde isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyor. Bu kağıdı doldurun ve daha sonra telefonda ekran görüntüsü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tek yapmanız gereken bu. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden tüm kardeşlerimize yapıyoruz bu işlemi. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün hani bir işe girersiniz ama sonuçlanmaz, sürekli işiniz bağlanır, bir yerde beklersiniz. Bunların düzelmesi için gerekli olan bir işlem anlatıyorum. Bu yapacağımız işlem dediğim gibi üzerinizdeki bütün sıkıntı problemleri kaldırıp işlerinizin hızlı bir şekilde ilerlemesini sağlayacak olan bir işlem. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktı alıp aldığınız çıktıyı da evinizin etrafında bir yere gömüyorsunuz, toprağa. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sizlere bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Bu sorun problemin nereden geldiğini bir bulalım. Ona göre sizlere güzel yol gösterelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Sizlere ücretsiz olarak orada yardımcı olacağım. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere, yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.